Arkadaşlar.
Evet, ne yapacağız?
Bugün sıcak soğuk mutfakta da yapacağız. Burada yapacağız sıcak soğuk. Şimdi neyi saklıyoruz? Bunu! Ben bezbey oldum çünkü. Ben ay
Evet.
atkıyı yaptım sonra oldu.
Bakayım bir etrafına dön, güzel olmuş musun bugün? Wow, tamam yeterli. Yeterli, çok güzel olmuşsunuz hanımefendi.
Hadi şimdi başlasın ya.
<laughs>
Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi Naci'nin babası dışarı çıktı. Naciş de bu elindeki.
Baba!
Geleyim mi?
Gelme daha.
Hayır, daha saklamadım.
Sakla, hemen sakla. Nereye sakladın? Hadi babası gel.
Baba gel!
Hadi gel.
Acaba nereye sakladın Hacı? Dur bakalım.
Burası sıcak mı?
Bulamazsın ki.
Hani neresi sıcak?
Ver ben telefonu.
Şu an yaklaşıyor muyum? Buralarda.
Ver.
Sıcak mı şu an soğuk?
Sıcak mı soğuk mu şu an mesela?
Burası sıcak.
Burası sıcak.
Evet.
Nerede acaba? Koltuğun arkasında mı sakladılar? Dur bir saniye bakayım.
Ben sonra soğuk olması lazım.
Soğuk soğuk.
Burada yok zaten.
Soğuk.
Nerede?
Sıcak. Sıcak sıcak.
Evet, sıcak.
Yaklaştın mı?
Sıcak.
Bu koltukta mı yoksa?
Hayır. Yok.
Bunun arkasına saklamış olabilir misiniz? Burada da yok.
Sıcak. Çok.
Acaba buraya mı sakladılar? Burada da yok. Şuraya bakayım. Sıcak mı soğuk mu? Söylesene Naciş.
Soğuk.
Soğuk.
Soğuk değil.
Kandırma beni.
Vallahi.
Aha buldum. Buradaymış.
Zor.
Buradaymış. Ben kazandım. Şimdi sıra...
Şimdi ben çekeyim.
Şimdi ben saklayacağım, sen dışarı çıkacaksın.
Hayır, ben çekeceğim.
Ama sen geçirdin sıranı.
Ama sen şimdi ben kazandım ya.
Onlardan ben çekeyim.
Tamam hadi çık dışarıya, bekle beni. Kapıyı kapatıyorum. Sakın gel dediğimde gel, tamam mı?
Tamam.
Naciş, baban acaba nereye saklayacak biliyor musun? Düşündün mü hiç?
Nereye?
Bilmiyorum ki.
Tamam, bularım onu.
Nasıl bulacaksın?
Yastığın altını. Ondan sonra koltuktan altına bulacağım.
Başka?
Bak.
Çekmeceler.
Evet, onları bak.
Babası gelelim mi? Of, bu da 2 saattir saklanıyor. Gelmediğin diyor. Hayır.
Baba gelelim mi?
Gelin. Acaba nerede? Soğuk. Oralar soğuk. Çok soğuk.
Soğuk diyor Naciş, sıcak deyince bak.
Soğuk. Oralarda değil. Acaba nereye sakladım? Oralar da soğuk. Çok soğuk. Çok soğuk. Soğuk. Orası da çok soğuk. Orada da değil. <laughs> Acaba nereye koydum bil bakalım. Çekmecelerde değil. Hayır, onlar değil. <laughs>
Çekmecelerde değilmiş.
Evet, orada da değil.
Burada da.
Yavaş ol bence. Oralarda da değil. Kuşların oralara bakabilir misin?
Oralarda değil.
Kuşların orada olabilir belki. Kuşların oraya bak. Kuşlarımız nerede? Naciş, kuşlarımız orada mı?
Çiçek.
Nerede?
Hem de çiçeğim.
Hadi git al bakalım nerede, bulabildin mi?
<laughs> Evet, Naciş buldu.
Hayır.
Şimdi sıra kimse?
Şimdi ben çıkacağım.
Şimdi sen mi saklayacaksın?
Ben saklayacağım.
O zaman ben dışarı mı çıkacağım?
Hı.
Yoksa annem mi çıksın? Bu sefer annem.
Hayır, sen çık. Ben kamerayı çekeyim.
Ben. Tamam.
Tamam hadi.
Hadi.
Ver anne. Bir sakla.
Evet Naciş, nereye saklayacaksın?
Şöyle.
Arkadaşlar. Naciş.
Ne?
Bakma.
Bekleyin.
Tamam.
Geliyorum.
Hayır.
Gelmedi, saklamadım.
Saklamışsındır belki. Geliyorum.
Gel.
Gel, sakladım.
Acaba nereye sakladın?
Hadi bul.
Nereye sakladım?
Bulabilecek miyim bakalım. Yine koltukların arkasına mı sakladın yoksa?
<laughs> Hayatta bulamazsın. Hayatta.
Perdelerin arkasında olabilir mi?
Hayatta Naciş şeytanın aklına gelmez.
Yok.
Acaba nereye sakladın Naciş? Bakalım bakalım. Şşş, kuşlarımızın yanına saklamış olabilir mi? Sıcak mı soğuk mu?
Yok.
Sıcak değil.
Sıcak sıcak.
O zaman buralarda.
Çok sıcak.
Oralarda yok.
Sıcak dedin ya.
Sıcak yok.
Sıcak. Sıcak.
Sıcak da yok ki.
Hayır, sıcakta var niye Naciş?
Soğuklarda var.
Karıştırma.
Sıcakta olması lazım.
Sıcak da var.
Evet, nereye sakladı bakalım.
Çok sıcak. Çok.
Bu çiçeğin arkasında yok.
Çok çok sıcak.
Kuşların arkasında da yok.
Çok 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 sıcak.
Şunların arasına mı koydun yoksa? Evet.
Evet.
Burada. Buldum.
Bir saklamışım değil mi?
Evet, zor, çok zor bir yere saklamışsın. Ben buradan bulamazdım. Ama buldum. Evet. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz Naci'cim? Naci, şimdi ne yapıyoruz?
Ben gidiyorum. Ses yok.
Sen dışarıda mı duruyorsun?
Ha?
Tamam annemle siz dışarı. Dur dur bekle. Bekle Naciş.
Naciş baban nereye saklayacak ki?
Bakayım.
Hayır, bakma kızar. Delikten bak bakalım görünüyor.
Yok. Yok. Baba!
Efendim?
Geleyim mi?
Hayır, daha saklamadım.
Geliyorum.
Hayır.
Açıyorum kapıyı.
Hayır, açma. Bir saniye. Şimdi sakladım. Tamam, gel.
Geldim.
Kapıyı çarptın ya.
Nereye sakladı acaba baban? Sıcak mı soğuk mu?
Nerede?
Oralar çok soğuk, çok soğuk. Çok soğuk. Soğuk, soğuk. Acaba nerede bil bakalım. Soğuk.
Acaba nerede dedi? Buradaymış.
<laughs>
Dedim. Ne çabuk buldum.
Ne çabuk buldun değil mi?
Sen bayağı akıllısın ha. Fıstık fıstık.
Aa!
Şimdi ne oynayacağız?
İçine basmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.